Merhaba, şu an Deyrüzzaferân Kilisesi'ndeyiz. Ee, buradan güzel görüntüler aktarmaya çalışacağız size ve misafirlerimizin fikirlerini almaya çalışacağız. Birazdan görüşürüz.
Kültürlerin birbirine kaynaştığı dostluk ve kardeşlik kenti olan Mardin'in en önemli mekanlarından biri de Deyrüzzaferân Manastırı'dır. Süryani halkının en önemli ibadet merkezi olan manastır, bugün halen ibadete açık olmasının yanı sıra yerli ve yabancı birçok turistin de uğrak yerleri arasında. Mardin ilinin üç kilometre doğusunda bulunan Deyrüzzaferân Manastırı, yukarı Mezopotamya'ya bakan yamaçlarda yükseliyor. Manastırın güney kısmı hariç diğer tarafları dağlarla çevrili. Süryanilerin tarihi ve dini değerleri arasında bugüne kadar ayakta kalabilmiş müstesna bir abide olan manastır, altı yüz otuz dokuz yıl boyunca dünya Süryanilerine de patrik merkezliği yapmıştır. Şehirde on sekiz adet kilise kalıntısı mevcuttur.
Şu an Nagihan Hanım'la beraberiz. Ee, Nagihan Hanım, gezmek ömürden sayılır mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, ömürden sayıldığını düşünmüyorum. Ee, ilk defa geliyorum. Ee, çok beğendim Mardin'i. Ee, her yer çok güzel. Ee, çok tarihi yerler var. İyi ki gelmişim. Ee, çok e, mutluyum burada olmaktan. Sizin turunuzla e, gelmek de ayrı bir güzeldi. Çok tebrik ediyorum. Ee, bundan sonraki turlarda görüşmek dileği diyorum.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Zeyn Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Gezi çok keyifliydi. Gezi için öncelikle size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ülkemizin her bir köşesinde ayrı ayrı güzelliklerine şahit olmak, gezmek çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Gezmek ömürden sayılmaz derler. Bu e, konuda ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle katılıyorum. Ben de ömürden gittiğini düşünmüyorum. Tam tersine güzellik kattığını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.